Çok taze çünkü.
Bir iki gün daha bekleseniz ben size gösteririm.
Değil mi? Dışarıya çıkıp gezmek bizden geçmiş. Herkes rızkının peşinde. Biz de rızkımızın peşindeyiz. Ne zamandır izliyordum videolarda. İnsanlar hunharca mumbar ve neydi bunun ismi ya? Mumbar ve bir şeydi. Bunu yiyorlar. Şırdan yiyorlardı. Merak ediyordum. Bugün lokantaya gittim ve dedim ki biz burada yemek istemiyoruz. Eve götürebilir miyiz? Tabağa koyabilir misiniz? Tabii ki dediler. Normalde internette sadece cuma ve cumartesi günleri yazılıyordu. Yapıldığı saatler ve günler olarak. Ancak bu güncellenmemiş, eski bir bildiriymiş. Artık haftanın her günü yapılıyormuş. Her zaman bulunuyormuş. Tabii kışın sanırım daha çok yeniyor. Yazın daha az yeniyormuş. Çünkü yöresel bir şey, herkese uygun değil. Mesela bol limonla yenmesi lazım. Biz merak ettik, aldık ama bilmiyorum. Şey daha tam demlenmemiş. Pişiriyorlarmış, bekletiyorlarmış ve orada demleniyormuş. Pirinçler şişiyormuş. Çünkü lapa olur çok fazla pişirirlerse. Dedi siz eve gidince biraz daha pişirin dedi. Bu da mumbar. Tabii bunlar soğudular. Bunları ısıtacağız. Sonra tadına bakacağız. Böyle saklama kabında da alınabilir. İlla paket yaptırmaya gerek yok. Hem daha sağlıklı. Kendi kabımız. Üstelik cam. Bu da bir alternatif.